Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Zahmetin Sonsuzluğu'nun üçüncü haftasını oynayacağız. İlk önce bir görevlerimize bakalım. İki görevi yaptım ama onları tekrar yapacağım e, video çekmek için. Şimdi Tehlike Çanı görevini yapacağım. İlk önce tek tek bir bakalım. İntikam desteği. üçüncü haftayı yenilmezler olarak etiketlenmiş bir şampiyona tamamla diyor. Kanuna karşı. üçüncü haftayı paralı asker olarak etiketlenmiş bir şampiyona tamamla diyor. Ve sonuncusu ve en iğrenci boyutsal varlık olarak etiketlenmiş bir şampiyonla tamamla diyor. Arkadaşlar en iğrenci bu. Şimdi onu deneyeceğim. Ee, yukarıdaki yenilmezler ve paralı asker görevini aynı anda yapan tek bir şampiyon var. O da Karadul Ölümcül Soy ve Klasik Karadul sanırım. Ee, o ikisiyle yapabilirsiniz ama ben de ikisi de düşük seviyede. Ondan onları kullanmadım. Yani tek bir görev yapmadım tek seferde. İkisi için de ayrı şampiyon kullandım. Onları diğer videolarda anlatacağım. Şimdi boyutsal varlık görevini yapacağım. Şöyle boyutsal varlıklara gelelim. Onların hangi şampiyonlar olduğunu önce bir göstereyim. Buraya boyutsal varlık yazıyorsunuz. Ve seçeneklerimiz bunlar. Açıkçası hiçbiri iyi değil. Rakibimiz Blade. Burada yani Blade'e karşı boyutsal varlık kullanmak kesinlikle iyi bir şey değil. Yani hiçbir counter yok. Boyutsal varlık olup da Blade'i indirmek yani çok sinir bozucu. Onu alaşağı edecek kimse yok maalesef. Ee, çok dikkatli bir şekilde dövüşmeniz lazım. Belki Purgatory biraz daha farklıdır. Yani Araf. Hiç denemedim Araf'ı. Ee, kullananlar bilir. Ben altı yıldız rütbe dört Kozmik Hayalet sürücüm olduğu için onu deneyeceğim. Ama Kozmik Hayalet sürücü de iyi fikir değil tabii ki. Yani yargılamalarınızın çoğunu atamıyorsunuz zaten. Ondan sonra Hood belki olabilir ama denemedim hiç Hood'u. Amerika Chavez e, uygun olabilir. Amerika Chavez'i olanlar mutlaka denesin. Bir tek onlardan emin değilim ama Hayalet Sürücü, Mephisto, Sabah Yıldızı, Dormammu, Magic bunların hiçbiri uygun değil. Hood bile uygun değildir bence. Amerika Chavez'den emin değilim ama Amerika Chavez'i bir deneyin derim. Araf'ı deneyin. Bir de ben şimdi Kozmik Hayalet Sürücü'yü deneyeceğim. Bu da altı yıldızı rütbe dört diye zaten. En sağlam vuran bu çünkü bunların arasından. Evet, karoları okuyacağız şimdi. Biraz karolarından bahsedeyim. Evet, dalga koruyucu var. Bu dalga koruyucu da arkadaşlar rakibin üstüne vurdukça üstüne yük basıyor. Bu yükler e, siz özel saldırı atınca kaldırılıyor. Eğer atmazsanız o özel saldırı atarsa önce e, yük başına gücünün yüzde on kısmı iade ediliyor. Yani iki kere arka arkaya L bir attırmalısınız. E, ama bunun yerine siz atarsınız arkadaşlar. Bizim saldırı puanımızın yüzde yirmi beş kısmına eşit miktarda ani doğrudan hasar veriyoruz. Bunu yapın o yüzden. Yükleri biriktirip özel saldırı atmaya çalışın. Sonra engellenemez karosu var. Muhafızın özel saldırıları pasif bir biçimde engellenemez. Yetenek isabetinden de etkilenmiyor. Ee, bu yüzden sürekli L bir attırın. L ikisinden kaçmasını bilmiyorsanız. Ben eskiden L ikisinden kaçmasını biliyordum ama unuttum. Artık kaçamıyorum. Yani antrenman yapmam lazım. O yüzden L birini dolduracağım sadece. Yıkıcı geri bildirim var. Bu, bu karoyu hepiniz biliyorsunuz zaten.
Ee, on saniyede bir işte kalkan açıyor. on beş saniyelik bekleme süresi var. Pardon, on saniye süren bir kalkan açıyor. Rahatsız zihin çok iğrenç. yirmi beş saniyede gücümüzü boşaltıyor. Güç boşalması e, pek önemli değil. Muhafızın özel, özel saldırısının ilk darbesi gücümüzü boşaltıyor. Bir de güç kaybı iki var. Bu şu anda pek önemli değil çünkü uygulamıyorum ama magic kullanmaya çalışırsanız işte güç boşalması, güç yapma, güç çalma etkileri uyguladığı her defasında bunun tesiri yüzde on azaltılıyor. Ama zaten e, boyutsal varlık kullanıyorsanız yetenek isabeti azaltmasından büyük ihtimalle atamayacaksınız güç boşaltması veya güç kitlemeyi, ama onların dışında birini kullansanız tabii ki tesirleri her seferinde azalacak. Şimdi kozmik aleti deneyelim bakalım. Yani dümdüz dövüşeceğim. Yargılama falan atamam buna. Çok şanslıysam biraz atarım. Heh, oyun takıldı şimdi. Nedense. Basamadım yani. Blok yapmadı resmen adam. Video çekiyorum ya, hemen takılmaya başladı. Telefon çok kasıyor. Ondan zaten ilk iki dövüşü bir video çekmeden oynadım. Video çekseydim e, şey olabilirdi ama şimdi mecbur tekrar deneyeceğim onu. Evet, kozmik alet sürücüyle vurarak başlayabiliriz. Çünkü kanama bağışıyız. Ha, şansa güç kazanmamı açtım. İyi bakalım. Bir L iki atabiliriz belki. Şimdi blok yapamayız. Yıkıcı geri bildirim karosu var çünkü. Aa, bir yargılama daha attık. Ne güzel. Tamam, bloğuna vurabiliriz şimdi. Atayım bir L iki. Bakın gücünü kitlemedim. Yani lanetleme atamadım. O yüzden L ikisi doldu. Eğer L ikisini atıp bloklayamazsak bütün hasarı geri alırız. Heh, bakın kaçamadım. Bütün hasarı geri aldık. Kaçmayı tamamen unuttum onun L ikisinden. Bütün hasarı geri sektirdi bize. L ikinin, L ikide en son attıklarım. Ve bakın yargılamalarımız takıldı arkadaşlar. beşte kaldı. O lanetlemeye dönüşmez. Dönüşmüyor yani. Kozmik Alet Sürücü'de böyle iğrenç bir bug var. Bir kere lanetlemelerimiz kilitlendi mi kalıyor ortada öyle. Epey uzun sürecektir bu dövüş. Zaten canımızın yüzde yetmişini kaybettik. Baştan başlarım birazdan büyük ihtimalle. Evet, baştan başlayayım. Canımın yüzde otuzu kaldı çünkü. Full canla tekrar deneyelim. Ama yani çok sevimsiz bir görev bu. Bizi diriltme kullanmaya zorluyorlar gerçekten. Ha, baktık ki geçemiyoruz. Kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü boyutsal varlık görevi hiç iyi olmamış gerçekten. Yargılamalarımız takılıyor bir yerden sonra biliyorsunuz.
Buna L iki değil zaten benim L bir atmam lazım. L iki atana kadar o şey oluyor. Her şeyini dolduruyor. Evet, dalga yüklerini mesela şöyle ben alayım hızlı. Hani ucundan L ikisi doldu. Şaka gibi gerçekten. Ciddi ciddi ucundan L ikisi doldu ya. Bu kadar profesyonel hesaplayamam istesem bu L iki doldurmayı. İstemeden hesaplarım ama istemeden her şeyi yaparsınız. <laughs> Çok muhtemel. Evet, tekrar deneyelim. Dediğim gibi bu görev çok sinir bozucu. Tekrar tekrar deneyeceğiz. En güçlü karakterim bu. Başka kullanabileceğim mantıklı seçenek yok. Magic uygun değil. Bir de Magic kullanabilirim yani. Ya açtık gene şeyi, ne şans. E alalım bir L bir. Hep L bir atacağız böyle. Başka yolu yok. L iki olmaz. Bakın bu kez yargılamayı da attı. Hah, lanetleme attı, ne güzel. Yargılamalar takılmadı demek. Şu ağır saldırı atalım da bir yük biriksin. Ay bakın siper yemedi. Siper yemediğini unuttum bir an. Gücünüz çalınmadan mutlaka özel saldırınızı atıp onun üstündeki yükleri kaldırın. Böylece özel saldırı attıktan sonra gücünü kurtarmamış olur. Evet, güç kazanımızı aldık gene. Güzel oldu. Hemen atıp şu yükleri kaldıralım üstünden. O yükleri kaldırdığımız zaman da zaten patlama hasarı veriyoruz ona. O açıdan önemli. Yani ona rağmen gücü fazla kalıyor adamın ya. Şaka gibi. Neyse çok basmayalım. Gücümüz çekilecek şimdi. İki yükle az yük bassın. Bloğuna pek vurmayın. Bir, bir darbe vurup bırakın yani ittireceksiniz onu. Çünkü can basar yoksa. Ama şu an yüzde yetmişten fazla canı var. O yüzden vurabilirim bloğuna. Hiç sorun değil. Evet bakın bu kez gücü kaldı ve gücümüz de çekilmek üzere. Çok kötü oldu bu. Kötü denk geldi. Bazen kötü denk gelecek. Onda yapacak bir şey yok. Aslında yıkıcı geri bildirim karosu dolum süresindeyken sürekli ağır saldırıyla oynamak en iyisi. Ama işte boyutsal varlık olduğumuz için her zaman siper atamayız. Öyle kötü bir yanı var. Lanetlemeyi at- atmayı başaramadığımız zaman işimiz bitti. Yani şey atamayız. Daha fazla lanetleme. Dörtte kalsın daha iyi yani.
Şimdi ben tetiklik açamadım galiba. Güç kazanımı açtığımı hatırlıyorum. Tetiklik açamamış olmam lazım. El becerisi her dakika yapıyorum zaten. Ah be. Yakalayamadık. Çalındı gücümüz. Hemen bir L bir attıralım. Ay yakalandık ya. Ha böyle yakalanmayı da çok, hep böyle uzun dövüşlerde yapıyoruz zaten. Yarısını kaybettik canımızın. Bakın beş yargılama oldu ama lanetlemeye atamadı. İşte bu kötü. beş yargılamada kaldık. Artık sürekli L birimizle hasar vereceğiz. Ve onun üstündeki yükleri kaldırarak. Allah'ım havaya ağır saldırı atıyor ya. Şimdi havaya vuruyor. Çok nefret ediyorum böyle havaya vurduklarında. Atalım L biri. Bir tane dalga yükü var çünkü. İşimize gelir. Yani gücümüz çekilmeden atsa ama atmıyor bir de adam. Blade yani çok geç atıyor özel saldırılarını nedense. Yorucu yaz boss'u ya. Ondan yani bilerek atıyor. Geç. Heh, güzel. Son dakika. Hala canını yaralayamadık bu arada. Daha bir bu kadar daha dövüşeceğiz. Tabii dayak yemezsek bir de. Şöyle sürekli alıkoyma yaparak oynayayım bari. Ay dolmadı gücüm. Heh. Evet on iki yük kaldırdık. on bin hasar aldı gördüğünüz gibi. Bunları iyi ayarlayın. Şu anda üstünde hasar yok. Bloklayabilirim ama siper yemez ki adam ya. Aa yedi. iki vurdum. Şimdi ittirelim. Bazen canını yenilemesine izin verin. Hay takılıyor oyun ya. Bari takılma. Hı. Attıralım L biri. Güzel. yüzde elli altı. Bir alıkoyma daha yapsak çok güzel. Ve yedi bin altı yüz otuz beş patlama hasarı. Devam edelim. Hemen bir L bir daha alalım. Gücünü biriktirmesin. Ulan ya bir vuruş. Yükler de kalktı. Artık gücümüz çekilebilir. Yükler kalktı çünkü. Ah! Ne güzel gidiyorduk. Tam da yarıladık canını ya. Yerinde bekledi vurdu. Yapacak bir şey yok. Baştan deneyeceğiz. Yani kabam bildiğiniz diriltme kullanalım diye zorlamış ama inatla kullanmayacağız. Tabii ki. Niye kullanalım? Dertleri bizi sinir etmek. Evet. Gene deniyoruz. Aç tehlike algını zaten açmazsan olmaz. Tetiklik. Güzel.
Yani blok yapan birine neden özel saldırı atarsın ki? Engelle Allah'ım üstüme yürüyor. Engellenemez özel saldırısı var diye yani. Bloktakine atıyor yani. Hızlı bir kere daha L bir. İyi, tek bir güç boşalması olmadan üç özel saldırı attık. Ah, beş yargılamada kaldı. Ne güzel. Şimdiden yani yargılamalarımız iptal. Aslında böyle durumu direkt yeniden başlatmak lazım. Evet, güzel L bir aldık. Alıkoyma lazım. Hah, çok güzel oldu. Ah, yargılamalarımız geri gelse daha güzel olacak. Şimdiden beşte kaldı. dört yükken L bir alalım. Hah, güzel. Kalkan yok. Ağır saldırı. Sonra gidip vuralım. Bloğa kaçtı. Kalkan yokken blok yapmamaya, yapmaya çekinmemek lazım. Kalkan varken dikkat edeceğiz. Güzel. Hop. Bakın ya şey yatkınlık açıyorum. beş yargılama olmasına rağmen. iki yatkınlık oldu. Üçüncüsünü açar mı? Ah, açmadı. Neyse, amacım o değil zaten. Ah, gücüm çekilmek üzereymiş. Hızlı bir alıkoyma yapıp atar mıyım? Vallahi attım. <laughs> Şimdi duracağız ama. Ağır saldırı. Dur. Şöyle ağır alalım. Kalkanı yok şu anda. Güzel. bir, iki, üç, dört, sekiz. Tamam. Böyle devam. Kalkan var. Kalkan varken ağır saldırıyı teşvik ettirebilsem çok güzel olur. Heh, kalkan gitti. Güzel. Şimdi ben bir ağır saldırı atayım. Üstüne koşayım. Bloklayalım. Kalkan varken safe dövüşelim. Güzel. D birimizi de doldurduk.
Kalkan aktif. Dikkat edelim. Bir yandan da onu duvarda tutalım. Ağır saldırı. Güzel L bir. İşte uslu ol böyle Blade'cim. Asla alıkoyma yapmayacağım. Tehlikeli. Bu ama tehlikeli değildi. Bu alıkoyma istisna tabii. Çok güzel. Gene kalkan geldi. Kalkan varken böyle ittirmek lazım aslında. Şimdi bir L bir alalım. Hemen hem de. Heh. Gücümüz çekilecek sanırım. Aa yo, atarız. Ah, son dakika hem de. Bu rotasyonu asla kaybetmememiz lazım. Ama Blade çok geç atarsa özel saldırısını yapacak bir şey yoktur. O yüzden başta şöyle ağır saldırı atalım. Böylece ona çok yük kastırmadan L birini attırmayı, attırmasını sağlarız. Şimdi blok yap- yapmaya gerek yok. Güzel yakaladık. Ve beş. Aynı taktiğe devam. Ay orada üstüme koşsa tuttururdu ha. İyi ki koşmadı. O. Nasıl yakalıyorum ben onu öyle ya? Çok garip yakalıyorum. Ağır saldırı. Güzel oldu L biri. Bir özel saldırı daha atmasın. Vur bloğuma, vur vur. Sonuna kadar vur. Ben de böyle vurayım. Heh. Evet, canını yarıladık. Ama ortada kaldık biraz da. Biraz duvarına gitmemiz lazım. Köşeye sıkışmamamız gerek. Kesinlikle köşeye sıkışmamak lazım. Şu kalkan bir gitsin de. Heh. Şimdi gidelim. Gerekirse iyileştirme, iyileşme yapsın böyle. Ağır saldırıyla ittirin. Hop. Ah! Geriye çekilemedim. Algılamadı sanırım. İttirelim, ittirelim. Daha canımız çok. Ağır saldırıyla ittirelim. Sonra combo yapalım. Güzel. İttirelim, ittirelim. Ve duvarına geldik. Güzel. Kalkan da bitti. Bir ağır saldırı alsak iyi olur. Güzel. Güzel. Kalkan geldi ama daha hiç vurmadık ona. Bir ağır saldırı atabiliriz. Kalkan gidecek birazdan. Gitti. Ağır saldırı. Gücümüzü hızlı doldurmamız için ağır saldırı önemli. Ondan hep yapıyorum. kırka getirdik. Bizim de canımız azaldı iyice ama. Kalkan geliyor. Bir ağır saldırı.
Kalkan gitsin öyle. Alıkoyma. Gitti kalkan. Güzel bir combo daha yapıp özel saldırımızı çakalım. Hop ya, tutturdu ya. Neyse neyse, hala şansımız var. Üstümüze böyle yürüyerek geliyor ya, sonra bir anda koşuyor. O mevzu bitiriyor bizi. Kalkan geldi ama artık çok blok yapmamam lazım. Canım iyice azaldı. Ay gene bitirici yaptı. Şu... Abi ağır saldırı yapmadı. Yapmadı ağır saldırı. Heh, neyse sıkıntı olmadı. Telefon işte beyler, telefon. Ya havaya vurma, havaya vurma ya, havaya vurma ya. yüzde otuza geldik. otuz bir. Hemen bir L bir. Duvardayız, tehlikeli. Hayır, hayır, havaya vuruyor ya. Heh, güzel, son dakika attı valla. İtelim. Bir daha atsın. Heh, heh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Heh. Kalkan da yok şu anda. Vur vur, havaya vur hepsini, vur vur. L bir. L bir. Hay Allah'ım ya Rabbim, atmıyor L bir ya. Attı nihayet. Yürü lan. Kalkan yok. Ama blok yapmaya halim kalmadı. Değmedi. Neyse ki kanama bağışıyız. Orada kanama yiyecektik yoksa. Bir alıkoyma lazım. Heh. İt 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 it. Çok iyi. Alıkoyma. Duralım. İt onu, it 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 it. Heh. Güzel. Şimdi blok. Aman vur. Mutlaka vur. Hızlı. yirmi ikiye geldik arkadaşlar. Bak bak nasıl yürüyerek geliyor ya. Tamamdır. Bir ağır saldırı almam lazım. Hah, güzel. Atma. Hah, güzel. Kalkan geliyor ama hiç vurmadık. Ağır saldırı. Çok iyi. Şimdi kalkan var. İt, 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 it. Hah, güzel. İttirdiğimiz iyi oldu. Çok güzel bir ağır saldırı da. Kalkan da gitti.
Çok iyi, yemi yuttu. yüzde on iki. Hadi bakalım. Kalkan geldi. Şimdi çok dikkatli olmak lazım. Hah, it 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 it. Çok güzel. Ağır saldırı. Ağır saldırı gene. Ah, itseydim biraz keşke. Çok güzel. Gücüm çalınmadan hemen önce. Kalkan var şimdi. Yakalanıyorduk ha. İt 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 it. Heh. Çok iyi. Şöyle. Çok güzel. Önce benim özel saldırı atmam lazım. Ha. Ucundan da olmayacak vallahi vallahi. Yüzde bir kaldı. Şu kalkan gitsin de. Bekleyelim şu kalkan gidene kadar. Gitti. Ve hadi in artık. Oh! Vallahi indi. İndirdik arkadaşlar. Canımı çıkardı ya. on dakika otuz altı saniye, yüz kırk sekiz en yüksek combo. iki yüz yetmiş dokuz kere vurmuşum. beş darbe yemişim. yüzde on canla indirdik vallahi. Epey zorladı ha. Gelelim şöyle. Ay. Son görevi de yaptık. Gerçi benim son görevim. Daha diğerlerinin de videosunu atacağım. Ama en iğrenç, en sinir görevi bitirdik tek seferde. Evet. Gördüğünüz gibi boyutsal varlık olarak etiketlenmiş bir şampiyona tamamla görevini de yaptık. Diğerlerini göstereceğim gene, e, diğer videolarda. Heh, şarjım da yüzde yirminin altına indi. Bu, e, boyutsal varlık görevi taht kırıcılarda yok büyük ihtimalle. Çok zor bir görev çünkü paragonlara özeldir bu benim tahminim. Gerçi en aşağıdaki görev genelde paragonlara özel oluyor. Evet. Valla elinizdeki en iyi boyutsal varlık kimse onu kullanın. altı yıldız rütbe dört, e, şampiyon bile gördüğünüz gibi ne kadar zor dağıldı. Öyle söyleyeyim. Çok zor bir görev gerçekten. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.